Ve diğer ilgili kuruluşlarda önemli oranda kapasite oluştu. E, toplumdaki bilinç düzeyi önemli oranda artırıldı. E, ve çocuk işgücü istatistiklerinde önemli oranda azalma kaydedildi. Neden önemli oranda e, diye vurguluyorum? Çünkü e, iyi bir e, so, e, önemli oranda sonuç elde edildi ama bunlar e, hiçbir zaman yeterli değil. E, bu yapılan çalışmalar neticesinde iki bin altı yılında e, İ L O Genel Kurulu'nda Türkiye çocuk işçiliğiyle en iyi mücadele eden üç ülkeden biri seçildi. <coughs> E, bir e, ulusal eylem planı denilebilir, çerçeve program denilebilir. Çocuk işçiliğini önlemekle ilgili bir e, programımız var. Bu yüz seksen iki sayılı İ L O Sözleşmesi'nin gereği olarak hazırlandı. Bu tüm ilgili kurum ve kuruluşların görev tanımlarını ortaya koyan, çocuk işçiliğini önlemekteki görev tanımlarını ortaya koyan ve zamana bağlı olarak iki bin beş iki bin on beş arasında, arasında çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerini ortadan kaldırılacağını taahhüt eden bir belge. Ayrıca bu belgeyle bakanlığımız ve bakanlığımız koordinasyonunda çalışan Ulusal Yönlendirme Komitesi ülke düzeyinde koordinasyon ile izleme ve değerlendirmeden sorumlu yapılar olarak belirlendi. Bu şeyin çerçeve belgenin en önemli çıktılarından bir tanesi de Türkiye için öncelikle mücadele edilecek hedef gruplar olarak belirlenen çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerinin ortaya konulmasıydı. Çocuk işçiliğinin en kötü biçimleri Türkiye için sokakta çalışma, küçük ve orta ölçekli işletmelerde ağır ve tehlikeli işlerde çalışma, tarımda aile işleri dışında yapılan gezici ve geçici tarım işlerinde çalışma olarak e, belirlendi.